Marked a location.
Ay motor. Gel bakalım. İki kişi mi? Bakayım aynen. İki kişi motorla geliyor. Tamam. Beraber oynayalım hocam. Sıkıntı yok, alırız yani.
I got supplies.
Kar 98 olur bak, onu alırım ama 30 silahım yok ya.
I got supplies.
Adam burada, gel. Gelin hocam. Hocam yaklaşın. Birini aldım. Kadir hocam hiç silah mermisi kalmadı. Bir kişi ön tarafta kaldı sadece. Bir bot çaldım. Gitmeyin gitmeyin. Rush yapmayın. Rush atlamayın. Adam ön tarafta. Bir 9 mm bulmam lazım. Bir 9 mm bulmam lazım. Bir de nereden sıktığını görmem lazım. M4'ü verdiniz de. Siz ne kullanacaksınız? Tamam şu adama şuradan bakayım.
I got supplies. I got supplies.
Kadir hocam gelin. Kadir hocam. Gelin gelin gelin. Buraya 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 buraya. Tamam. Kadir hocam siz gösterin. Size sıksın, ben ona sıkayım. Camdan gösterin, camdan. Siz kendinizi. Lan red bulmuşsun diye. Hadi uç şimdi. Ya yetişemedim lan. Öbürünü bitirdi adam. Botu bitirdi.
Siz buradaydın abi, ben arabayı saklayacağım.
Çok da saklama. Çıkarız.
Arabayı şuraya sak.
Baygın baygın olup çıkarız. Çok saklama.
Yok, direkt şöyle garaja koyacağım ya.
Suya atmıştır bu.
Kasıyor oyun ha. Oyun kasıyor. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bilmiyorum ya.
Çok da devam ediyor ya.
Hı, tamam. Araba alanında. Bunları çatışacağız bunlarla. Bunlar alana çıkacaklar bak.
Görürse hiç yapma.
Tamam, adamlar aşağıda bak.
Gördüm arabalarını. Şurada. Şurada arabaları var.
Marked a vehicle.
Nerede? Arabası var.
Marked a location.
Adamları gören varsa işaret etsin.
Abi beni aldı. Şurada.
Watch out!
Çok mu yakın?
Abi geri geç, benim gerek ya.
Tek kaldı ha.
Ya ben lobide bekliyorum, sen de öldün galiba.
Tamam tamam. Tuttun mu? Lan ay Allah'ım kankam ya. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim.
Sorun yok.
Uf, hepsini aldım. O arkadan geldi şerefsiz ya. Vallahi.
Kadir hocam üçü de drop'un arkasında. Ben cam basacağım. Üçü de drop'un arkasında. Ne temizledik be.
Furkan'a birim sıkıyor. Furkan, tamam. Bunların birinde AVM var galiba. Furkan önümde araba var.
Kadir hocam birini düşürdüm onlardan.
Önümde araba var. Oo, arkadan sıkış var.
Tamam tamam tamam. Üstünüzde büyük ihtimalle.
Bunu kim aldı?
Onu ben aldım, o öndeki adam ben.
Evet arkamda. Tamam.
Tamam bu da temiz.
Furkan nerede adamlar?
Abi üstünüzde.
Tamam.
Şuradalar abi.
Düşman görüldü.
Tamam.
Ben birini çektim. Bir tane daha var. Şu tarafa doğru yaklaşacağım. Son iki kaldı abi. Göster bir. Aha gördüm seni. Kadir hocam birini gördüm, bana geliyor.
Nerede?
Bunu aldıktan sonra
Aldım Furkan.
bana bıraksanız daha güzel olurdu ama. <laughs> Neyse.
Ya ne bileyim baktım koşuyor şerefsiz. O Furkan yukarıdan sıkıyor.
Tamam tamam. Son adam bana bak. Gördüm ben adam yerini.
Tamam gördün mü? Tamam.
Bana oynayın.
Hop Furkan.
Tamam tamam bana oynayın. O adamın yüksekte şeyi var.
Neredesin?
Şansı var.
Adam bir tık yüksekte, bir de benden önce eğim bana koyduğu için vuramadım yani. Seri olmadı.
Tamam, sıkıntı yok.
Geliyor ya, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Al onu hadi.
Bomba atmasın yeter.
Bitti bu kadar diyorsun ha.
Yani hocam bu kadar basit.
Bomba atmış. Bomba atmış.
İşte ay bomba atıyordu, yoksa zaten alamazdı.